Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünya çocukları. Bu koskoca dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. 23 Nisan. Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek. Yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlük de olsa. Bir günlük de olsa. Öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler. 23 Nisan ne demek? Tabii ki de 23 Nisan çocukların çok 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 sevdiği bir bayram. 23 Nisan nasıl anlatsam? 23 Nisan bütün dünya çocukları katılabiliyor. Yani bütün dünya çocukları kutlayabiliyor. Mesela böyle bayrakları perdelere asabiliyor, bayrakları böyle pencerelere asabiliyorlar, şiir okuyabiliyorlar, bayrakları sallayabiliyorlar, bayrakları böyle çekebiliyorlar okulun dışında böyle korkma sönmez falan okurken. Yani böyle sevinçli olmak, mutlu olmak güzel şeyler.